Daha önce başına böyle bir şey geldi mi? Birisi bir başkasına günahını anlatıyor.
Arabaya atladık, gittik Belgrad.
İyi ama İslamiyet bu konuda ne söylüyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda bir hadisi var. Ümmetimin hepsi affedilmeye layıktır. Günahını açığa vuran müstesna. Çünkü Allah'ın senin günahını, senin kusurunu örtmesini reddedip kendi günahının reklamını yapıyorsun. Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı bir şeyi marifetmiş gibi anlatıyorsun. Ve günahını anlattığın o kişiyi de şahit tutmuş oluyorsun. Hesap gününde de bu kişi senin günahına şahit olduğunu söyleyecek. Evet, şahidim Allah'ım. Bu günahı işledi ve bana da anlattı. Öte yandan Allah'ın seni affetmesine de mani oluyorsun. Yani bunun gibi ciddi zararlar varken tövbe edip tertemiz olmak yerine neden günahını açık edip bir de bunu özendirerek anlatıyorsun? Yani günahlarımıza tövbe etmek gerektiği gibi bir de günahlarımızı reklam ettiğimiz için ayrı bir tövbe daha etmemiz gerekir. Şimdi bu bilgiyi öğrenmesini istediğin arkadaşına sen de gönder.